Herkese selam. Bu videoda sizlere bu videonun devamı olan Instagram'da taklitten kapanmış olan hesabınızı nasıl açacağınızı göstereceğim. Bu videoda ise taklitten kapanmış ve açmış olduğunuz hesabı ya da henüz hiç kapanmamış ama kapanmasından korktuğunuz bir hesabı nasıl güvene alırsınız ve çöl fareleri tarafından hesabınızın kapatılmasını nasıl önlersiniz? Bu videoda anlattım. Detaylı bir video oldu, izleyebilirsiniz. O da bu videonun devamıydı zaten. Pardon, bu videonun devamıydı. Şimdi burada bir formumuz bulunmakta. Bu formu kullanacağız. 59 formu normalde çalışmıyordu. Bakın bu süreçten öncesinde çalışmıyordu. Ben bu videoyu çektiğimden, yani bir hafta öncesi formlar kapanmadan önce 59 formu çalışmıyordu. Ama artık 59 formu çalışıyor. Siz bu videoyu izlediğinizde sizin avantajınız ne? Eğer çok geç izlemediyseniz şu anda henüz bir yoğunluk yok demektir. Ama bu videoyu ne kadar geç izlerseniz yoğunluğa o kadar denk gelirsiniz ve işlemlerinizin olumlu düşme, olumlu olma olasılığı o kadar düşer. Şimdi burada zaten bu formların çoğunu biliyorsunuz. Hepsini zaten ben burada video olarak çektim. Zaten çöl fareleri de buradan görüp şikayet etti. Gelelim şimdi 59 formuna. Ben bunu açıklama kısmına bırakırım. Sorun değil o. Buraya gireceksiniz. Bakın arkadaşlar, en son metot ve en son güncel versiyon hiçbir şekilde yok işte şuradan bağlan, yok VPN'le gir, şunu şöyle yap, aslında bu böyle olmazdı, şöyle yap değil. Düz giriyorsunuz. Devlet tarafından alınmış bir kimliğiniz varsa yani kimlik verin, pasaport falan göndermeyin. Kimlikle daha kolay oluyor. Kimliğinizi ve evet diyorsunuz. Eğer kimliğiniz yoksa, yani kimlik sahibi değilseniz geçici kimlik belgesini atabilirsiniz. Size muhtemelen verilmiştir. Ya da diğer seçenekleri kullanırsınız. Buraya nüfus, bakın burası önemli. Hesabınızda yazan ad soyad değil. Bu her şey olabilir. X yazabilir çünkü hesabınızda. Fakat burada sizden istiyor ki nüfus cüzdanınızda yazan. Bunu olduğu gibi yazıyorsunuz. Kullanıcı adını başına et koymadan düz haliyle bakın burada ne diyorsa yazıyorsunuz. E-posta adresimiz burada sıkıntı bir durum var. Bu önemli. Şimdi bazı arkadaşlar, ben bu videoda anlattım, çok fazla form gönderiyorlar. Yani o kadar fazla form gönderiyor ki admin artık diyor ki ben bununla mı uğraşacağım diyor. Bunu spam'a alıyor. Yani sizin artık o saatten sonra gönderdiğiniz hiçbir form işleme alınmıyor ve hesabınızın açılma olasılığı da düşüyor. Hepsini bu videoda anlattım. Şimdi gelelim buraya. Siz burada ne yapmalısınız? Mümkün mertebe az form göndermelisiniz. Sade, çok az. Sonra Geliyorsunuz. Burada e-posta adresi kısmında ilk önce hesabınız ilk defa kapanıyorsa hesabı açarken kullanmış olduğunuz e-posta adresini giriyorsunuz. Twitter'da birisi sormuştu, ona ithafen söylüyorum. Şimdi şöyle bir durum var. Eğer e-posta adresinizi hatırlamıyorsanız hesabı açarken ya da yeni bir e-posta adresiniz yoksa çok basit, hiç sorun değil. Sadece yeni bir hesap açıyorsunuz. Gmail olabilir, bu mail.com.tr olabilir, işte mail.ru olabilir. Hepsi hiç fark etmez. Açıyorsunuz ve buraya yazıyorsunuz. Şifresini unutmamalısınız ama sadece buraya e-postayı yazıyorsunuz. Buraya bakın işte yok Almanya'ymış, yok İtalya'ymış, yok işte bilmem ne adalarıymış. Böyle ülkeler yazmıyorsunuz. Düz giriyorsunuz. Sadece Türkiye yazıyorsunuz ya da hangi ülkeden bağlanıyorsanız onu yazıyorsunuz. VPN'e falan bakın gerek yok. Burada VPN vesaire açık değil. Sonra buraya kimliğinizi gönderiyorsunuz. Bakın burası da önemli. Neden? Neden? Çünkü şöyle bir kriter var. Şu anda kendi kimlik ya da başkalarının kimliğini zaten elimde tutmuyorum. Müşterilerin kimliklerini elimde tutmuyorum ama kendi kimliğimi şu an gösteremeyeceğim. Size tarif edeceğim ve o şekilde göndereceksiniz. Nasıl? Şöyle. Önce kimliğinizi bir masanın üzerine koyun ya da işte elinizde tutmayın. Genellikle masanın üstüne koyun. Daha titremeden çekersiniz. Çok titrek bir elim vardır. Her neyse geliyorsunuz, kimliğinizi okunaklı bir şekilde çekiyorsunuz. Bakın uzaktan değil, çok dibinden de değil. Okunacak, full kimlik okunacak. Biraz da arka plan görünebilir. Sonra bitti mi bitmedi. Bu sefer ikinci sefer kimliğinizi elinize alıyorsunuz ve kimliğiniz ile selfie çekiniyorsunuz. Burada kesinlikle güzel çıkmanıza yok işte çok güzel çıkayım, yok dur makyaj yapayım, buna özen göstermiyorsunuz. Sadece yüzünüz ve kimliğiniz okunsun yeter. Sonra şey yapıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Bunu bu şekilde ikisini buradan dosya seç diyorsunuz ve yüklüyorsunuz. Dikkat etmeniz gereken bir husus var. Dediğim gibi kimliğiniz okunmalı. Ve buradan buna tıklıyorsunuz, göndere tıklıyorsunuz. Söylediğim gibi zaten şu an 59 formu çalıştığı için size mailinize bir yanıt gelecek. Muhtemelen eğer hesabınız ilk kez kapanıyorsa muhtemelen ve taklit sebebiyle kapatılıyor. Çünkü burası sadece, bakın bu sadece taklit sebebiyle kapatılan hesaplar için kullanılan bir form. Yani farklı sebeplerden kapatıldığını nasıl öğrenmek isterim diyorsanız o zaman hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Ve size orada diyor ki hesabın başkasını taklit ettiği için kapatıldı ya da diyor ki yapaydan kapatıldı. Buna göre gireceksiniz. Eğer hesabınız taklit değil farklı bir sebepten kapatıldıysa kanala yükleyeceğim diğer videoları bekleyin. 1-2 gün içerisinde atarım. Sonra hesabınız taklitten kapatıldı diyelim. Bu dediğim gibi bu forma geldiniz, doldurdunuz. E-posta adresinize bakın ben bu videoda bahsettim. 5 dakikada açıldı.
Diğer Twitter'da görüştüğüm insanların da hesapları o kadar kısa sürede açıldı. 5 dakika içerisinde, 10 dakika içerisinde size bir yanıt gelir. Bu formu gündüz mesai saatlerinde ve mesai günleri içerisinde atmaya özen gösterin. Yani özellikle de şu an Covid olduğu için çok bakamıyorlar. Bugün bir yeni açıldığı için böyle bir iyi baktılar, öyle söyleyeyim size. Ardından böyle sabah saat 9-10 o civarda atın, gönderin. Eğer sabah saat 9-10'da müsait değilseniz akşam böyle çok şey olmayan saatler, yoğun olmayan saatlerde gönderin. Size cevap gelecektir. Gelmez ise şayet iki sebep var. Ya spam'a düştünüz ya da bir terslik oldu. Daha ne diyeyim. O zaman ne yapıyorsunuz? Pes mi ediyorsunuz? Hayır. Zaten kimliğinizi vesaire çekinmiştiniz. Sonra ne yapıyorsunuz? Aynı bilgileri tekrar dolduruyorsunuz. Yeni bir e-posta adresi açıyorsunuz. Bakın, bir önce kullandığınız e-posta adresini açmıyorsunuz. Yeni e-posta adresini giriyorsunuz. Buraya yine Türkiye'ye giriyorsunuz ya da hangi ülkedeyseniz oraya giriyorsunuz. Buraya ekliyorsunuz, gönder diyorsunuz. Bu sefer yine gelmezse o zaman bana yorum yazabilirsiniz ya da bilmiyorum, bir şekilde görüşmeliyiz. O zaman bir bakmalıyız sorun neymiş. Çünkü genelde eğer hesabınız ilk defa kapandıysa böyle kolay bir şekilde açılır. Kaldık mı geride, başka bir sorun var mı? Yok. O zaman bu videoluk bu kadar. Benden bu kadar. Kanala yükleyeceğim diğer videolar için takipte kalın. Bütün ne sebeple olursa olsun kapanmış hesapları nasıl açacağınızı göstereceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.